Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın ihtiyaca yönelik tespitleri doğrultusunda hayata geçen eserlerden biri olan Ahmet Yesevi Sosyal Yardım Kompleksi hizmet vermeye başladı. Sosyal Yardım Kompleksi içerisinde bulunan Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü bünyesindeki glutensiz ekmek fırını, sosyal market ve aşevinde vatandaşlar için çalışmalar başlarken kazanlar 712 hanede 3248 vatandaş için kaynıyor. İhtiyaç sahibi ailelere yönelik sürdürülen aşevi hizmetiyle komisyonca tespiti yapılan hanelere yılın 365 günü sıcak yemek ulaştırılıyor. İlçe genelinde aşevi hizmetinden yararlanan 712 haneye sıcak yemekler sefer taslarına konularak kapı kapı dağıtılıyor. Dayanışmanın ve paylaşmanın kalbi Haliliye sloganıyla sürdürülen bu hizmetle dolu sefer kapları bir önceki gün bırakılan boş sefer kaplarıyla değiştiriliyor.